Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu ara burnu bakıyor, kusura bakmayın. Bugün sizlerle birlikte hayranlarım arasında yaşadığım bir zorbalığı anlatacağım. O zaman videomuza geçelim. Yani şimdi olay şöyle başladı. Ben oyuna girmiştim. Ve yanımda bir, birkaç arkadaşım falan vardı. Sonra bazıları bana hayranınım deyip durdu. Arkadaş olduk yani. Kalabalık oldu bayağı bir. Ee, ve sonra e, hayranlarım arasında yani takas yaptık zaten. Takas yaptık. Ee, bir şeyler falan verdik yani. Ve e, hayranlarım arasında bir tane sahte, koca kötü kurt, kötü kadın, ağla falan bir şeyler gördüm. Ve biz, ben de onu uyarmaya çalıştım ve hatta kanıtı bile var. Yani fotoğraf da var, video da var. Ama bu video kısa bir video. İkra kardeşi sürekli kapalı duruyor. O zaman şimdi göstereyim. Bakın şu arkadaşlar, bunu yani şu arkadaşlar bakın değil X'de olanlar. Yani e, bize koca kötü kurt falan filan diyor. Yani kötü kötü kadın falan diyor bize. Yani o yüzden bunu lütfen bildirin arkadaşlar, tamam. Yani yani ben bu abonede antim olmasını pek beklemiyordum. Yani bu arada sesim birazcık kalınsa kusura bakmayın, burnum akıyor, sesim berbat çıkmış. Hmm, o zaman arkadaşlar yani nasıl olsun yani bize kötü kadın ağla falan filan bir şeyler dedi yani resmen. Ve biz de onu uyardık ve o da oyundan çıktı yani alınıp çıktı direkt. Ben yani aman neden bu kadar kızdılar ki bilmiyorum. Yani yaşı küçüktür, alınır şimdi. Neyse arkadaşlar, bu konudan da bahsettim, haberdar olun istedim. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Yani o zaman hoşça kalın. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. Sizleri çok seviyoruz. Güle güle.